Tatlılar iftar sofralarının olmazsa olmazı. Hurma da öyle. Peki hiç hurma tatlısını denediniz mi? İşte bu pratik ve sağlıklı tatlının tarifi.
Hurma iftar sofralarının vazgeçilmezi. Ancak bu hali pek de bilinmiyor.
Ramazan sofraları için alternatif bir tatlı yapacağız ustamla birlikte. Hurma tatlısı hem sağlıklı hem pratik hem de çok lezzetli bir tatlı bu.
Hurma, yanında incir, kuru incir, sıvı şantimiz var, bir de çırpılmış şantimiz var, ceviz içimiz var. Bir de en tabanı için pandispanyamız var.
Önce çekirdekleri çıkartılmış hurmalarla incirleri suyun içinde yumuşatmak gerekiyor.
Yumuşayan incirlerimizi mikserimize sularını süzerek atıyoruz. Aynı şekilde çekirdekleri çıkmış hurmalarımız, buna az bir şey sıvı şanti ilave edeceğiz ki daha iyi özdeşleşsin diye.
Macun haline getirilen karışıma diğer malzemeler ekleniyor.
Gördüğünüz gibi incirler ve hurmalar macun kıvamına geldi. Şimdi bu karışıma ince ince doğranmış toz halinde değil iri şeklinde ceviz içi ilave ediyoruz. Ve kalan sıvı şantimizi döküyoruz. Bu da çırpılmış şanti. İlave ettik. Birbirine karıştırarak tatlımızı yapıyoruz. Kesinlikle çok sağlıklı. İçinde herhangi bir şeker, hiçbir şey yok. Sadece hurma ve incirlerin tadı ile yapılan bir tatlı.
Kekin üzerine hazırlanan karışım dökülüyor. Aynı tatlı kedi diliyle de yapılabiliyor.
Bu ne fırına girecek ne bir şey. Sadece buzdolabında yaklaşık beş altı saat dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecek.
Hurma tatlısı hazır bile.
Tatlımızın son hali bu şekilde. Şimdi göze hitap etmesi için güzel bir sunum yapacağız.
Nasıl tadı?
Şahane.